Bütün söylenip bir parçası ne yapılabilir? Kastedilebilir. Ad aktarması vardır. Kim söyleyecek? Hilal diyerek neyi kastediyor? Hilal ne demek? Ay demek değil mi? Peki bayrak sadece aydan mı oluşuyor? Hayır. Ay sadece onun neyidir? Bir parçasıdır.
Feride Polat, Zeynep Şelen, Melisa, Zeynep Kübra.
Türkçe. Başka, baş, en ince bize değil. Şiir bu şekilde geldi. Size dediler ki buradaki redifleri bulun. Redif var mı yok mu? Şahıs zamirleri değil mi? O zaman dikkat. Ben sana biz siz onlar. Burada da biz, biz, biz. Hepsinde de A
Değişir ya da değişmez şeklinde ifade ederiz. Evet, proton ve elektron sayısına bağlıdır. Bağlıdır. Proton ve elektron sayısına bağlıdır. O zaman peki proton zaten değişmiyor. Bir elementin proton sayısı
Haliliye Belediyesi'nin kursuna geliyorum. Haftada beş gün, hafta içi her gün geliyoruz. Her dersin branşı var. Çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Burası aynı dershane gibi. Hocalarımız mesela bize birebir anlatıyor, birebir e, testler getiriyorlar, birebir konuları bize anlatıyorlar. Ayrıca de haftanın dört günü e, dersler genellikle işleniyor ve son günü ise, cuma günü ise soru çözüm e, günleri oluyor. Orada hocalar bize aynı ders ders, konu konu e, ve soru bazında anlatıyorlar. Anlamadığımız yerleri mesela bize e, soru üstünden daha net ve daha da hani opsiyonel bir şekilde anlatıyorlar. Hani aklımızın karışmayacağı şekilde.